İçerisinde sizi görüyoruz. Çok da şık olmuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Bugün özel hazırlık. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bugün için?
Heyecanlıyım valla, sabah bu etkinlik için döndüm tatilden.
Hı hı.
Merak ediyorum içeride nelerle karşılaşacağımı.
Hı hı. Çeşme'deydiniz.
Evet.
Çeşme tatiliniz nasıl geçti? Gördük ama fotoğrafları.
Çok güzeldi, çok keyifliydi.
<laughs> Hı hı.
Biraz yorgunluk attık, iyi geldi, dinlendim. Ara ara kaçacağız tekrar.
Oğulcan Bey'i orada bıraktınız. O da bugün bir düğüne katıldı. Siz de yanınızda değil, yanınızda olmaması üzmüştür mutlaka ama katılmama sebebinizi öğrenebilir miyiz hemen?
Evet, evet, evet. Ben etkinlik için geldim zaten.
Hı hı.
Ee, ama kalbim, gönlüm bir yanım onlarla.
Hı hı.
Mutlulukları daim olsun inşallah.
Efendim hemen e, çizmeleri de gelmezsek olmaz.
Ya. <laughs>
Her yaz olduğu gibi aslında hanımlarımız çizmelerden vazgeçemiyor yaz kış. Bunun nedeni nedir? Terletmiyor mu? <laughs>
Terletmiyor öncelikle. Ee, seviyorum ben böyle şey kombinlemeyi. Zaten hep ayakkabılarıma laf ediyorsunuz.
Hı hı. <laughs> Bir dönem biliyorsunuz ki çizmeler bikinilerin üzerinde çok modaydı, altında çok modaydı.
<laughs>
Şimdi artık yaz kış moda olmaya da devam ediyor bu, bu durumda.
Evet. Hiç bikiniyle kombinlemedim.
<laughs>
Kombinleyeceğimi de sanmıyorum ama büyük de konuşmayayım tabii. <laughs>
Efendim hemen saçlarınıza gelmek istiyoruz tekrardan. Çok da güzel oldu. Bir değişikliğe de gittiniz ama bu değişiklik bir proje içindi bildiğimiz kadarıyla.
Aynen öyle.
Ee, son durum nedir? Hemen onları da öğrenelim. Yaz sezonu sizin için e, tatil ve ardından da non-stop devam edecek aslında.
Ee, vallahi henüz belli değil ne zaman tekrar başlayacağım o tempoya.
Hı hı. Hı hı.
Ama saçıma gelecek olursak evet, proje için boyamıştım.
Hı hı.
Şimdi proje bitince tekrar eski kendi rengine döndüm. Umarım beğenmişsinizdir.
Harika olmuş diyelim tekrardan efendim.
Teşekkür ediyorum.
Hemen beyazlar işinde görmüşken de sormadan da olmaz. Hazır e, biliyorsunuz ki Oğulcan Bey de düğündeyken hep böyle so- sorulur ve söylenir aslında ama sizin planlarınızda var mı?
Yani ben çok konuşmayı sevmiyorum, özellikle benim gibi küçüğüm daha, daha erken.
Evet. <laughs>
Ee, zaman gösterir inşallah her şeyi.
Hı hı. Güzel giden bir ilişkiniz var çünkü hep sonu da hep e, mutlu biter ama sizin de o mutluluğu da görebilecek miyiz?
Çok mutluyum, evet.
Sizin düğününüzü de çekebilecek miyiz diye soracağım.
Kısmet böyle şeyler diyelim arkadaşlar. Teşekkür ederim, utandırma beni.
Peki fazla da utandırmayalım o zaman.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.
Öpüyorum, görüşmek üzere.
Sağ olun.